Herkese merhaba. Bugünkü video başlığımız köpek eğitiminde gıda kullanımı. Videoya tam gıdanın onlar için öneminin ne olduğuna girmeden önce şunu bilmeniz gerekir. Başarılı bir şekilde köpeğinizi eğitmek istiyorsanız köpeğinizi neyin motive ettiğini öğrenmiş olmanız gerekir. Birçok köpek gıdayla motive olurken bazı köpekler de oyuncakla veya sosyal hayattaki aktivitelerle motive olurlar. Bunun için motivasyonunun, daha doğrusu köpeğinizin motivasyonunun ne olduğunu öğrendikten sonra eğitim sürecinize başlamanız gerekir. Tabii ki de videonun başındaki kısım gıda kullanımı. Biz bu gıdaları ne amaçla kullanıyoruz? Bu gıdalar bizler için aslında köpeklere verdiğimiz sadece besin gözünle veya beslenme anlamında baktığımız şeyler değil. Bunlar bizlerin köpekleri eğitirken belirli hareketleri öğrettiğimiz, pekiştirdiğimiz aslında birer araçtır bunlar. İşaretlemelere veyahut pekiştirmeye bu videoda girmiyor olacağım ama şunu bilmeniz gerekir. Köpekler gıdaları beyinlerinde sınıflandırabilen canlılardır. Beyinlerinde sınıflandırabilen canlılar dememdeki sebep şudur. Burada üç farklı aslında köpek eğitiminde kullandığımız gıda takviyemiz var. Bunlardan bir tanesi bildiğiniz Kibble, kuru mama aslında, köpeğin kendi kuru maması. Bir diğeri kurutulmuş et parçaları. Bir diğeri daha hiç kurutulmamış, kokusu çok daha üzerinde olan sosis. Bunları tabii ki de arttırabilirsiniz. Köpek ödül mamaları var, peynir kullanabilirsiniz. Lakin bunların köpeğin gözünde bir derecesi var. Bunun için bizler köpek eğitimine ilk önce başlarken köpeğin kendi mamasıyla çalıştırmaya başlarız. Bu onların gözünde şu anda en değerli şeydir. Lakin köpeğimi ben kuru etle direkt çalıştırmaya başladığım zaman köpeğim kuru ete verdiği motivasyon, hız, kuru mama için aynı hızı veya motivasyonu alamayacaksınızdır. Bundan sebeptir ki köpeklerin zihninde gıdaları değerini sınıflandırdığını biliyor olmanız gerekir ve eğitim sürecinize böyle başlamanız lazım. Bazen görebilirsiniz, yani kimi insan direkt sosisle başlar veya sürekli peynirle devam eder. Lakin hız motivasyona bağlıdır. Direkt sosisle başlayıp Başladığınız, daha doğrusu sosisle başladığınız sürekli motive olmuş bir köpeğinizi daha sonrasında kuru mamayla çalıştırmayı denediğiniz zaman buna karşı bir motivasyonunda azalma, aslında size karşı veya öğretmeye çalıştığınız eylemlere karşı tepkimesinde yavaşlamayı görebilirsiniz. Bu aslında şuna benzer. 10 bin lira maaşla çalışan bir insana siz ya arkadaşım artık asgari ücretle çalışacaksın veya daha az paraya çalışacaksın dediğinizde o insanın motivasyonunu ne kadar düştüğünü, işe bu motivasyon düşüklüğünün işine ne kadar yansıdığını bildiğiniz gibi köpeklerde de bu aslında geçerlidir. Sıralamayı, gıda kullanımını köpeklerin eğitim sürecinde kademeli olarak arttırmanız gerekir. Otur komutunu öğretiyorsunuz. Kuru mamayla devam edebilirsiniz. Ama hızını arttırmak, artık köpeğiniz oturun aslında ne olduğunu net bir şekilde çözdü ve siz otur dediğinizde tamam oturuyorum deyip oturması var. Bir de bu ödülü alabilmek için, ödüllendirilebilmek için verdiği hız var. Bizler aslında birçok insan şurada problem yaşıyor. Köpeğim evet otur diyorum, 10 kere otur diyoruz köpeğe. Köpeğin aslında motivasyonuyla ilgili bir problem var burada. Bundan sebeptir ki kuru mamayla başlıyorsanız kademe kademe, işin zorluğuna, çalışma süresinin uzunluğuna bakarak bu gıdalarınızın kademesini arttırmanız gerekir. Direkt sosisle başlayıp eğitiminize artık iş, hayvandan performans bekliyorsunuz. Performansını arttırmak için gıdanın değerini, onun gözündeki değerini arttırmak durumundasınız. Ben sosisle başlayıp benim için veya onun için en değerli olan gıda sosisken kuru mamaya düşersem emin olun ki performans kaybının yaşadığını göreceksinizdir. Bunun için mutlaka köpeklerinizin eğitimine başlarken öncelikle düşük değerli gıdalar kullanarak başlayın. Sonrasında artık motivasyonunu arttırmak istediğinizde gıdanın değerini yükseltebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup zile basarsanız yeni birçok videodan haberdar oluyor olursunuz. Bundan sonra artık birçok uygulamalı teorik noktaları aktarıyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.